Evet, babalarını gördüler. Ve şu anda babamıza doğru koşuyoruz. Yavaş anneciğim, düşersiniz. <laughs> Ne oldu Doruk, neden vazgeçtin? Alp koşuyor, sen de koş. Sen neden vazgeçtin? Gel, orada köpekler var. Gel anneciğim. Var. Babamızla Alp kavuştu. Hadi gel. Doruk koş. Köpekler gelir. Gel anneciğim. Koş koş koş. O tarafa gitmiyoruz.
Gel oğlum.
Gel anneciğim. Gel babaya suyu anlat. Hayır anneciğim, Bak.
Gel, gel. Babam ısırmaz.
<laughs> Anneciğim, bunlardan korkulur mu ya?
Yavrum.
Ya ama bunlar çok tatlı.
Isırmaz bunlar babam. Selamünaleyküm. Aleykümselam.
Bak. Gördün mü anne? Hay korkma korkma. Doruk. Alkış. Babaya alkış. Hadi babayı öpelim şimdi.
Öp bakayım baba.
Hadi öp babayı. Evet, bitti artık. Mumlarımız söndü.
Öp.
Bir daha mı yakalım? Öp babayı. Tekrardan öp. Doğum günü kutlu olsun babacığım de.
De bakalım, Allah.
İyi ki doğdun de.
Tamam. Aa, iyi bakalım bunu. Sen de babayı öp. Öp bakalım babayı.
İyi ki doğdun de. Alp.
İyi ki doğdun de.
<laughs> İyi ki doğdun.
Teşekkür ederim güzel sürprizin için aşkım.
Mutlu yıllar hayatım.
Daha nice beraber mutlu yıllarımız olsun inşallah.
İyi ki doğdun. İyi ki bizimlesin.
Ben daha şanslıyım. Siz olduğunuz için ben daha şanslıyım.
Ya. Babamız evet.
Ha.
Hadi iyi ki doğdun.
Babam. Bu daha yanmaz oğlum, o bir kere yanar.
O yanmaz artık. Hadi üfleyelim.
Hadi üfleyelim. 1, 2, 3.
Bir, iki. <laughs>
Oo! Oğlum çok güçlüsünüz lan.
Onlar senden meraklı.
O bir daha yanmaz babam, o bir. Bak bu bir kere yanıyor bu.
Hadi.
Bir kere.
Babayı öp Alp. Tekrardan öp. Alp.
Öp bakayım son kez.
Baba iyi ki doğdun der misin?
Teşekkür ederim ya. Sağ olun.
Aa Alp, Doruk da sen de söyle. İyi ki doğdun baba de.
Sen de iyi ki doğdun de. Ha. Sıcaktır babam bu yani. Bak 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 sıcak.